Yo yo Ayaz oyuncak. Yo yo Ayaz oyuncak. Yo yo Ayaz oyuncak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars yenilendi. Bana da yeni bir karakter geldi, Genie diye. Bazı yani bazı karakterlerin yazılışıyla okunuşu mesela değişik.
Farklı olabiliyor.
Evet. Mesela Gene'ye Cin diyoruz. Pam'a Pam diyoruz. Gale'ye Gale diyoruz.
<laughs>
Dynamike'ye Dynamite <laughs> diyoruz mesela.
Evet.
Çok garip isimleri vardı. Ginny'yi ilk olarak gösterelim. Çok oynamıyorum çünkü çok iyi bulmadım karakteri.
Ayaz, bende bir tane ücretsiz kutu var. Açayım onu.
Aç onu.
Hemen açalım bir saniye. Bakıyoruz. otuz altın. Kalan bir öğe sıfır. Hiçbir şey vermedi. Haydi başlayalım şimdi.
Kime yıl, kime şey geldi? E, yıldız puan.
Bilmiyorum. Tara'ya falan geldi herhalde az çok.
Hmm, tamam.
Hangi oyuna gireceğiz şimdi?
Hmm. Çift hesaplaşmaya girebiliriz. İki kişi sadece. Bu arada şeydi. E, bu arada Ginny, Tara ve Sandy e, birbirine çok benziyor. Hepsi pembe.
Hangisiyle oynayayım ben? Poco olabilir. Frank, Tara, El Primo.
Poco hariç hepsi olabilir. Poco çünkü güçsüz.
Tara ile oynayayım hadi. Ben Tara'yı seçtim.
Hadi bakalım, kartlarını atacağım atacağım, canlarını mı azaltacağım?
Evet.
O üstte adam var. Ben şuraya şu kutuyu aldım ben. Herhalde. Heh, şimdi aldım.
Tara yakından çok iyi atıyor. Uzaktan az da.
Genie de e, uzaktan atıyor ama şey yakından daha güçlü atıyor. Yani. Hemen dalışmayalım baba.
Tamam.
Onlar başkalarıyla başkalarıyla uğraşıyor.
Aynen iki takım. İki takım birbirine girdi orada. Aşağıda Nani var.
Bak dönüyor Nani ya. Takılı mı kalmış?
O şey alacak ya.
Ay.
İçecek alacak oradan. Kaç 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 kaç.
Evet, takım arkadaşı Tara da geldi.
Kaç içeceği aldı kaç.
Allah. Abi mister P. P bak. Oo, çok güzel kaçtım aradan. Ama gittim sonunda. O canla dayanmam imkansız, dayanmam imkansız ama. Evet.
Maalesef sıkıştırdılar.
Neyse, ilk oyundan ikinci olduk. Bayağı güzel bir başarı bence. Ginny'yi de az çok gördüğünüz işte iki yüz kupa yaptım şu an Ginny'yi. Yani işte başka yeni gelen karakterlerden diğerlerini biliyorsunuz. mister P çıktı bir de. Onu da
Bir tane daha ben Tara'yla oynayacağım.
mister P vardı bir de.
Tamam, P ile oyna.
Bunu, bunu göstermiş olabilirim. mister P. En kısa boylu karakterlerden.
Belli olduğu gibi. Bu arada oyuna savaşırken emoji atma gelmiş yani. Bak mesela şöyle. Böyle mesela. Ama tabii süresi var bunun. Süresi dolunca gönderebiliyoruz. Çok az geldi. <laughs> Bak Cin'in ay mister P'nin şapka abi ya anlatamadım olayı. Cin'in e, mister P'nin şapkası ay çantası duvarın arkasına gidiyor diyecektim de.
Demiş kadar oldun.
<laughs> Evet. Mesela şöyle örnek göstereyim. Ama sen yanından ayrılırsan bak şöyle mesela. Ortada hiç kimse yok sanırım. Şurada Cini var ama on yüklü o da. Ha çekemedi ki, çekemedi ki beni. Çekemedi ki beni.
Yo ben gittim.
Sen gittin. Vay üzüldüm. <laughs> Şimdi bir kere Supercell kolay rakipler gönderse bu kupadaki adamlara yani şaşacağım. Yani. Bak. Hadi. Abi on yedi yüklü.
Abi kaç kaç kaç.
Gittik. Neyse zaten birinci olmak çok zor burada.
Tarayla iki yüz elli daha aldım ben.
Nasıl iki yüz elli?
E, altı kere yenmem gerekiyormuş. Yenmişim şimdi. Bakayım bir dört yüz altmış dokuz. Kutu açamadım. Başka savaşçıya geçiyorum ben.
Gir.
Brock'la oynayayım ya. Çok sevdiğim bir karakter değil ama.
Bu arada yakında oyuna Sarge geliyor, yeni karakter. O da Gale gibi kromatik olacak. Yani Gale'a çok benziyor ama bu her ulti, her aksesuarını attığında seviyesi yükseliyor.
Hmm.
Yani değişik bir savaşçı. Şurada kutular var mı üstte? Yok.
Hareket edemedim ya.
Hiç kutu yok.
Ya kurtulamadım ya.
Hiç hareket yok. Kim seni yavaşlattı? Bea mi, Frank mi, Shelly mi?
Bilmiyorum ki sistem acaba.
Ems de olabilir. Ems de şey.
Öldüreyim şunu ya.
Abi.
Şunu öldürelim ya.
O ben tam kafasından vurdum. Abi on yedi yükü hemen topla.
Ya benimki gitmiyor ya. Brock yürüyemiyor benim Brock.
Benimkinin de canı çok az.
Allah Allah. İn aşağı doğru in bence.
Buraya gelirsen bala bas. Bal yavaşlatıyor. Abi.
on üç yüklü ya adam. on üç yüklü. Hadi üç, iki, bir.
Hadi. Daha son saniyede.
Gelemedim ya.
Ama bana hiç kupa vermedi.
iki kupa aldım ben de.
Benim bro'm on seviye. Yani benim şeyim işte e, bro'm, bro'm, Rosam ve El Primo'm on seviye şu anda.
altı seviyede benimki.
Bu arada yarın sezon sona erecek Power Play sezonu. Ben Power Play'de bayağı bir kupa biriktiriyorum yani. Şu anda toplam dört yüz altı kupadayım. Ama ben şununla oynayacağım. Bununla uzun zamandır oynamıyordum. Zaten adını bile...
onuncu seviyen miydi senin?
Ne?
O onuncu seviyen Power Play seçtin.
Ay dur be. İşte Power Play'deki kupamı gösterecektim de.
Sen Power Play seçmiyor musun şu an? Power Play oynayalım.
Benim Power Play'im bitti baba. Power Play'im bitti. Ya da dur bir bakayım bir. Aynen bitmiş. Ama eğer senin varsa belki girebiliriz Power Play'e.
O zaman. Allah Allah. Dur be o zaman. Power Play ise dur.
Şunu, şunu al. Bugün başka Power Play maçı kalmış. Ben giremiyorum Power Play'e. Şunu oynayayım ya bir de. Hadi bakalım Rico beni başarılı, başarılı olacak mı Rico acaba? Oo abi altımızda bir sürü kutu varmış. Abi he, tamam. Jesse geliyor. Tek gözlü Rico. Şunu hemen ateş et ateş et al. Heh, tamam. Ben de şunları bir ateş edeyim şuradan. Abi bir bir aldım tamam. İyi. Oo abi.
Hmm, kaçtılar.
Burada bir sürü yük var.
Geleyim hemen o zaman bakayım.
Sekiz yük oldu. Bir sürü yük vardı orada.
Bravo. Bravo sana.
Yani bir dört beş tane vardı yük. Abi şuraya bir şöyle yapalım. Şuraya da şöyle yapalım abi. Hop! Aksesuar kullandım da olmadı.
Tam arada kaldık. Çık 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 çık.
Allah. Ay şurada mıydı? Allah. Şöyle. Allah. Ya.
Benden önce içeceği aldı. Saklan orada. Orada saklan. Tam orada saklan. Bekle.
Abi. Her an gideceğim gibi bir his var içimde ama.
Güzel. Al onu, al onu, al onu.
Ya daha çıkmadı ki içecek. Neyi alayım? Üstelik içecek alıyorum, oynamayı beceremiyorum hala ya.
<laughs>
<laughs> Bari şununla oynayayım. Hatta yükselteyim. Kaç seviye oldu? Ben bakayım. yedi seviye oldu bari.
Ben bir hemen kutumu açayım, bir Leon çıkartayım.
Olsun, bende de Crow var. Leon'dan daha iyi Crow.
Hiçbir şey çıkmadı.
Sende hiç efsanevi, hiç kromatik yok. Bende bir efsane, bir kromatik var en azından. Diğer kromatik de oyuna gelmedi. Seçtin.
Bu oyuncuyla mı birinci geleceğiz şimdi biz?
Ben Barley'le güzel oynuyorum.
Güzel oynuyorum. Bakacağız şimdi.
Ama sen hiç güzel oynuyorsun.
iki bin dört yüzü kaldı, al onu. Bırak, üç bin altı yüze çıktı, bırak. Bırak.
Biz pro oynuyoruz Barley'le abi. Bu arada Barley diye yazıyor bu Barley.
Peşini bırakmayacak senin. Benim de peşimi bırakmıyor.
Ama habire neden gidiyorsun?
<laughs>
Neden beni yalnız?
Tamam, bırak onun peşini. Peşini bırak. Lütfen onun peşini bırak. Bırak. Tamam.
O benim peşimi bırakmayacak ha.
O bende. O bende. Bir de aşağı in, aşağı in, aşağı in. İçecek kap. Hadi.
Hop!
Hadi.
Gel bakayım.
Ha, şimdi gel.
Hadi bakayım.
Saldır. Saldır ya.
Hemen gitti. Oho.
İşte böyle.
Bak şuradakiler de gitsin. Abi Leon varmış.
Abi Leon Leon bize işlemez Leon.
Leon! Leon da gitti.
Leon'u bile parçaladık ya.
Barley ile Leon'u yenileniyoruz.
İçecek var, içecek var burada.
Ben, beni de içecek olan bir rasa getirdi beni. Kaç baba kaç.
Kaçıyoruz, başka işimiz yok zaten. Rosa geliyor mu?
Geliyor geliyor. Abi geldim ben.
Oo, birisini öldürdüm herhalde.
Aynen Rosa kaldı bir tek.
Allah.
Aa, çok güçlü, yirmi yüklü Ayaz.
Ya. Aynen. Ben bu oyunda en fazla on dört yük falan toplayabiliyorum. Yani videoya çekmeden oynarken. Ee, şimdi abi
Bir de Frank'le oynamaya çalışacağım ben ya. Çok zor ama.
ben de bir Crow'la oynayacağım.
İyi bir oyuncu seç.
Crow artık çok yukarı zıplıyor.
Tamam, en hızlı ve en yavaşları seçtik.
Evet. En yavaşı sekiz bit ama oyunun. sekiz bit çok yavaş bir karakter. O kadar yavaş ki kaplumbağadan bile yavaş.
Direkt ortaya giriyorum ya ben.
Şöyle zehir atayım. Nita gördü.
Sen nereye girdin? Ben girdim de sen niye giriyorsun? Sen çık dışarıya.
Niye ya? Ay Colt var dışarıda da. Abi. Hop. Şöyle yollayalım sana şöyle. Ana. Oo!
Of!
Abi hayır sen de gelme.
Hepsini öldürdüm, alamadım, ben öldüm sonra. Kaç yukarıya, yukarıya, yukarı boş.
Abi az daha gidiyordum ama adamla neredeyse canlarımız aynı kalmıştı.
Aa,
Ben bir tık fazla canım vardı herhalde.
ben de yok etmiştim neredeyse takım ama bak kaşınıyor kaşınıyor. Ultim atamadım ya. Ama o da öldü. Hadi bravo.
Ben ultimi attım.
Bravo. Haydi.
<laughs> Ya abi yedi yıkılsın.
Bravo. Aşağıdaki içeceğe doğru gitsin. Var mıdır risk içeride? Haydi dalalım, neredeler? Yukarıdalar. Beni gördüler. Ben kaçıyorum.
Ben de saldırıyorum abi.
Şimdi saldır.
on iki yükümüzün.
Oo, yukarıda içeceğe geldiler takım.
Ya bana neden dalıyorsun? Ya bana neden?
Kaç be aşağı. Bravo, devam et.
Bana ne dalıyorsun?
At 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 al.
Bana ne dalıyorsun ya?
Bir daha, bir tane daha. Çok az kalmıştı.
Başka hiç kimse yok haritada, bana dalıyor. Abi. Ben o zaman e, neyle oynasam, neyle oynasam?
Ben Frank'le bir tane daha oynayacağım ya.
Ben de e, Bull'la oynayayım ya. Ben de Bull'la oynayacağım. Bull. Bull.
Direkt ben içeride alacağım. Sen de alma istersen.
Ben de daldım. Abi!
Daldı, herkes de alıyor. Çıktı dışarı. Kaç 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 kaç, herkes aldı. Şu boyu alabilir miyiz?
Ben de almayacağım. Çıkartacağım oldum. Çünkü o bizi yer.
Gelsin yesin ya. Gelsin yesin. Şunu vermeyeyim ona da. Heh.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Kaç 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 kaç, bırak bırak, yukarı kaç.
Abi Sally Leon var orada.
Direkt kaç. Hadi.
Sally Leon. Hayır Sally Leon. Hayır Leon. Hayır Sally.
Kaç, onun arkasında dur.
Hayır bu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Heh. Oy. Çok fena kaçtım yalnız. Abi, abi Max sen ne yapıyorsun? Abi çok sıkıştım.
Frank'le oynanmıyor ya.
Abi. Ben eksi beş aldım.
Eksi beşte ben aldım. Hadi son güzel bir oyun oynayalım.
Hı.
En iyi savaşçılar seçelim.
Şunu seçeceğim.
Kim?
Sürpriz.
Ona göre seçeyim ben de.
<laughs> Sürpriz.
İyi o zaman sen bilirsin. Ben de Shelly ile oynarım.
Neyle oynuyormuşum?
Haydut Colt.
Hayır, Rock Yıldız koltuğu.
Öyle mi?
Hı hı. Bakalım abi. Şöyle bir alalım abi. Direktman şöyle. Abi.
Abi tablette bir sorun var herhalde. Yön tuşlar tam ilerletemiyor ya.
Abi. Gidiyoruz. Yukarıdan Nani'ye falan da aldım.
Yanıma gelme. Diğer tarafa doğru git. Sıkıştıralım. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in. Sen aşağı doğru in. İn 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 in. İn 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 in. Güzel.
Abi. Vallahi çok.
Şimdi gelecekler. Oo, içerisi felaket oldu. sekiz dokuz yük oldular. İçerisi kaynıyor birbirlerine. <laughs> Hesaplaşmaya kaldık hayat.
Abi. Vallahi.
Sen yanına çek ama aynı yerde durmayalım. Aşağı doğru.
Al. Ya. Abi. O zaman ne yapalım? Bir, hadi bir en güçlü karakterlerimizle oynayalım. Benim en güçlü karakterim olduğuna inandığım karakter Crow. Yani senin en güçlü olan karakter en tahminin de öyle oynayalım.
Sürpriz.
<laughs> Flash'tan bile hızlı internet internet aletiyle oynuyor. Turkcell, Turkcell hızında interneti var onun. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim, sekiz bit bir oyun konsolu karakteri.
Kaç. Alma kaç onu.
Bir tanesini al.
Aşağıda da var.
Abi. Ya ama takıldım orada. O zaman bir de şey yapalım. Ee, neydi? <laughs> En en kötü en kötü diyebileceğimiz karakterle oynayalım. Yani benim bence en kötü karakterim e, bence e, Mortis. Mortis bence. <laughs> Senin de Poco mu? Çok fena benimki. Aslında benimki de Poco da. Ben Mortis'le de oynayamıyorum çok.
Son oyun.
Evet. Abi ya. Yukarıda çok fena adam var. O bir beni öldürdü baba. Birden kaç.
Ben şimdi ona sorarım.
O cevap verdi mi peki sorduğun şey?
Kaç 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 o aradan kaç git. Heh. İn aşağı hızlı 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 hızlı. Al onu da. Al içeceği. Saldırak yukarıdakilere. Gel. Madem onlar öyle istiyor.
Ana. Baba hadi.
Hadi.
Oh! Abi, orada yükler var. Abi.
Çok hızlı geldi.
Yalnız en kötü oynadığımız karakterle ikinci olduk. En iyi oynadığımız karakterle sonuncu olduk.
Tamam yeter bugünlük.
Evet. Bugün bu kadar yeter. Başka videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Evde kalın ve hoşça kalın.